Selamünaleyküm arkadaşlar. Content konusunu bitirdik. Form konusuna e, geçecektik. Fakat form konusunda bazı e, durumların olduğunu gördüm. Yani margin ve padding konularının anlaşılmadan e, form konusunda sıkıntı yaşayabileceğimizi düşündüm. Özellikle form kontrollerine baktığınızda mesela şurada işte M B üç gibi değişik class'lar var. Bu class'ları e, anlamayabiliriz bu margin ve padding konusunu e, bilmeden ve ayrıca margin ve padding'de yeni gelen, yani bir, iki, üç, dörtte Bootstrap'in versiyonlarında olmayan özelliklerden bahsedeceğim margin ve padding konusunda. Şimdi margin ve padding konusunu anlayabilmek için öncelikle bir indeksimize bir gelelim. Şurayı bir hemen siliyorum sıfırdan yapmak için. Şimdi burada arkadaşlar, burada e, yapmamız gereken şu. Öncelikle nokta container ile bir container class'ı oluşturayım ve bu container class'ının içerisine ne yapacağız? Belli başlı kutular atacağız. E, tabii bunu col row içinde de yapabiliriz ki bu videomuzda göstereceğim onu da. Öncelikle ben bir e, ne yapayım? Nokta işte herhangi bir kutu oluşturdunuz. Kutu diye bir class oluşturalım. Ve bu kutu class'ının içerisine de işte ne diyelim? İçerik bir diyelim şu şekilde. Ve buna bir de arka plan verelim. B G işte ne olsun? Danger şeklinde renk ataması Bootstrap'in yine. Burada stil kısmında tabi burada e, değişik kutu büyüklükleri, yükseklikleri e, verilmiş durumda. Burada biz ne yapalım? Şunların hepsini yeni, yeni baştan yapacağımız için sildik. Şöyle kutu diyelim ve kutu diye bir class oluşturalım. Height'ına üç yüz piksel verelim. Şimdi burada olacak olan nedir? F on iki tuşuna bastığımda bakın şu tamamını width belirtmediğim için, genişlik belirtmediğim için tamamını kapladı. Ama ben buna bir width belirtseydim, yani genişlik belirtseydim bu kutuya, mesela şu şekilde şöyle width, width de üç yüz piksel şeklinde bir genişlik belirtilseydi şöyle bir şey olacaktı arkadaşlar. Şimdi bunun yanına bir kutu daha yapmak istiyorum ben. Çünkü margin ve paddingler e, iç ve dış boşluklar arkadaşlar. Kontrol D dedik. Ve şuna sadece içerik iki diyorum. Kontrol S yapıyorum. Şimdi şuraya geldim. Yenile dediğim zaman tabii bunu ne yapıyor? Alt tarafına atıyor. Bu arada e, şunu da yapayım. Bunu B G Danger değil de mesela ne diyelim, başka bir şey yapalım. Primary olsun. Mavi olsun yani. Şuraya geldim. Yenile dediğimde bakın bu ikisinin arasında herhangi bir boşluk olmadığını görüyorum. Şimdi bunların hem e, şimdi bunlar block level element olduğu için arkadaşlar ne yapıyor? Aşağı atıyor.
Biz bunların yan yana da getirebiliriz ama önce şunu yapalım. Bu ikisi arasına bir boşluk verebilmek için, yani dış boşluk verebilmek için biz marginlerden yararlanıyoruz arkadaşlar. Margin dış boşluk, padding iç boşluk manasında arkadaşlar. Yani kutu dışı ve kutu içi boşluklar. Şimdi kutu dışına boşluk verirken diyor ki M'yi kullanacaksın diyor. Yani margin padding şeklinde yazmayacağız tabii ki. M eğer üstüne vereceksen margin top M T class'ını kullanacaksın diyor. Eğer altına vereceksen margin bottom şeklinde kullanacaksın diyor. Peki ben burada altına vermek istiyorum. Yani şu kutuda üstteki kutunun altına vermek istiyorsam ne yapacağım? Margin bottom M B yazdığınız zaman çıkıyor zaten class'lar. Ve buraya M B bir dediğimde, yani bir e, birim margin uygula dediğimde şöyle bir arayı küçücük açıyor. Peki bu e, kaç piksellik bir açıklık oluyor? Hemen ona bakalım. Bootstrap C S S'te Kontrol F yaparak arkadaşlar burada M B mesela bir verdik değil mi biz? sıfır nokta yirmi beş rem. Bunların hepsinin değeri aynıdır. Yani bir, iki, üç değerleri aynıdır. sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta beş, bir, bir buçuk ve üç şeklinde. Peki sıfır nokta yirmi beş rem kaça tekabül ediyor piksel olarak diye aklınızdan geçebilir. Ee, hemen burada sıfır nokta yirmi beş rem dört piksele tekabül ettiğini görüyorum. Şu Ninja e, Units e, sitesinden. dört piksele tekabül ediyormuş. Peki üç rem ne kadarlıkmış arkadaşlar? kırk sekiz piksel, yani bayağı bir e, RAM'e şey piksele tekabül ediyor. Şimdi burada benim yapacağım olay ne? Burada M B mesela beş dediğim zaman demek ki arayı kırk sekiz piksel açtığımı ne yapabiliyorum? Görüyorum. Hemen bakalım. Yenile dediğimde bakın arayı kırk sekiz piksellik ne yaptı? Açtı. Ama e, siz daha da fazla vermek istiyor olabilirsiniz. O zaman ne yapmanız lazım? Class yazmanız lazım arkadaşlar. Burada mesela şurada kendi class'ınızı yazamaz mısınız? Yazabilirsiniz. Şu M B beşi şuradan siliyorum. Margin bottom beşi sildim. Şöyle. Ve style kısmına geldim. Eğer daha fazla vermek istiyorsanız margin bottom, yani bunu elle yazmanız gerekiyor. Ne diyelim? Mesela yüz piksel verdiniz şu şekilde. Böyle yaptığınızda tabii ki şu şekilde ne yapacaktır? yüz piksellik T açabilirsiniz. Yani kendi class'ınızla iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz Bootstrap class'larını kullanmak istediğimiz için buraya geldik. Mesela burada margin bottom beş dedim ama şuraya eğer margin top M T beş deseydim yine margin bottom beş ile aynı etkiye sahip olacaktı değil mi? Yenile dediğim zaman bu şekilde. Peki hem buna margin bottom hem buna margin top verirsek ne olur? Yani şu şekilde M B beş dediğimizde buna da ne olacaktır arkadaşlar? Arası Herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi tek bir tanesine göre hareket ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani buna vermeniz ya da buna vermeniz arasında çok bir fark yok. Şimdi margin e, top ve bottom'ı anladığımızı düşünüyorum. Yani e, dış boşluklardan bahsediyor. Peki bu kutuları yan yana getirseydik biz. Yani şunun yanına getirmeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar ne yapmam lazım? Display inline block'tan yararlanmam lazım. Inline değil, inline block. Inline dersem ne olur arkadaşlar? Satır içi olur. O zaman genişlik ve yükseklik değeri almaz diye biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi yan yana ne yaptık? Getirebildik display inline block ile. Ee, tabii bu ikisine de uygulandı. Ha, ben burada Bootstrap'te yapamaz mıydım bunu? Yapabilirdim. Şu class'ı kullanırdım. D inline block diyerek ikisine de D inline block da verebilirdim. Ama ben direkt kendi stilimden halletmeyi tercih ettim. Burada şimdi e, sağına ve soluna boşluk nasıl vereceğiz? Şimdi önceki versiyonlarla arasındaki bence en büyük fark bu. E, left to right, right to left olayını getirdiler arkadaşlar. Bu da nedir? Özellikle biz soldan sağa doğru yazıyoruz ama e, Arapça ve benzeri değişik diller içinde arkadaşlar sağdan sola yazan dillerde e, bu sıkıntı oluyordu. Hani e, böyle bir e, sıkıntı dile getiriliyordu. Bundan dolayı S class'ını geliştirdiler. Yani margin M L diyorduk biz, M L diyorduk ya da M R margin right diyorduk ya da padding right diyorduk. Bunda arkadaşlar M S dediğimiz zaman e, bunun sol tarafına verecektir. M E dediğimiz zaman bunun sağ tarafına verecektir. Mesela sağ tarafına şu kutunun, bakın şu kutunun sağ tarafına maviyle arasına arkadaşlar bir boşluk getirmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Buraya diyeceksiniz ki M E sağ tarafına dediğim için M E mesela beş diyelim. Yani yüksek verelim ki öyle görün diye yapıyorum. Yenile dediğimde bakın gördüğünüz gibi arayı bayağı açtı. M E sağ tarafına veriyor. M S ise arkadaşlar sol tarafına veriyor. Şimdi şunu sileyim ve şuna geldim. Yani şunda M S bunun bu kutunun sol tarafına, içerik ikinin sol tarafına ne vereyim arkadaşlar? Bu sefer de üç vereyim. Biraz daha küçük vereyim ki e, büyük küçüldüğünü e, aradaki boşluğu anlayın. Şöyle yaptığım zaman bakın araya da e, M S üç şeklinde atmış oldum. Aslında önceki versiyonlarda bence bu iş e, tabii bizim açımızdan daha iyiydi. Niye? İşte margin left M L diyorduk. M R diyorduk. M R şeklinde. Ama bu sefer adamlar burayı değiştirmiş. Bence e, en büyük değişikliklerden bir tanesi de bu olmuş. Alışılagelmiş değişikliklerden bahsediyorum. Ve e, bu şekilde M R right, M R left şeklinde arkadaşlar ne yapıyoruz? İşimizi hallediyoruz. Peki X ve Y ne oluyor? X ve Y ise arkadaşlar left ve right'tan.
Yani bu ne demek? Left ve right'tan boşluk bırak diyor. Şöyle diyeceğiz. Mesela margin x ekseninde. X ekseninde dediğim neresi arkadaşlar? Şu kısım değil mi? Şöyle yatayda. Dikeyde M Y olur arkadaşlar. M X'de mesela diyelim ki dört. M X dört dediğim zaman şu şekilde ve bunu yenilediğim zaman soldan ve sağdan da arkadaşlar, yani x ekseni boyunca dört piksel olduğunu göreceğiz. Peki bunu inline bloktan çıkaralım. Yani alt alta getirelim. Şu şekilde. Şöyle. Bunu alt alta getirdiğimde, yenile dediğimde bu bunun altına gelecek. Ama sadece bunda ne var arkadaşlar? M X dört olduğu için bakın buradan boşluğu var. Bunun yok. Peki bunun da olmasını sağlamak istiyorsunuz. Burada ne yapacaksınız? M X dört diyebilirsiniz. Alt alta gelecektir bu şekilde. Bakın şöyle. Yine aynı şekilde buradan piksel bıraktı. Bunu da göreceğiz şimdi. Bunu arkadaşlar M X dört dedikten sonra eğer M Y, yani Y ekseninde mesela beş dediğiniz zaman M Y beş, yani Y ekseninde şu dikeyde beş dediğiniz zaman bakın gördüğünüz gibi şuradan da buradan da beşer piksel bu kutu için açtı. Bu kutu için açtı. Önemli olan o. Peki bu kutu için ne yapacağız? Bu kutu için de aynı şeyi ne yapabilirsiniz? Verebilirsiniz. Peki bunu M Y beşi ben buraya değil de container'a vermiş olsaydım ne olurdu? Hemen bakalım. M Y beş diyorum. Kontrol S diyorum. Ve buraya geldim. Yenile dediğimde bakın buradan boşluğu bıraktı. Ama buraya herhangi bir M Y vermediğimiz için bunlar yapışık olarak kaldı. Yani dış boşluklarını güzel bir şekilde ayarladı. X ve Y eksenini anladığımızı düşünüyorum. Şimdi marginler bu şekilde arkadaşlar. Peki bizim paddinglerimiz ne iş yapıyor? Paddinglerde arkadaşlar iç boşluk. Anlatması daha kolaydır paddingleri. Niye? Şuraya geldiniz. Padding mesela top üst taraftan işte nedir? üç dediğim zaman şu şekilde yaptım. Yenile dediğimde arkadaşlar bakın şuradan içerik bir ile içerik ikiye dikkat ediyorsanız şuradan üç birim ne yaptı? İç boşluk bıraktı. İç boşluk bıraktı yalnız. Buraya e, bir de padding left dememiz için ne dememiz gerekiyordu? S dememiz gerekiyordu değil mi? Bakın margin'de de alışmamız lazım artık buna. Padding left dememiz için bunu dememiz gerekiyordu. Ve buradan da padding beş dediğim zaman ne olacaktır? İçeriğin şu tarafa doğru kaydığını göreceğim. Yenile dediğimde gördüğünüz gibi içerik buradan kaymış oldu. Yani padding left'ten kaymış oldu arkadaşlar. Tabi burada padding e, right dememiz için de P E dememiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi class'ları burada şeklinde arkadaşlar. Padding bottom dediğiniz zaman da alt taraftan iç boşluk bırakacaktır. Padding ve marginler arkadaşlar genel manada bu şekilde. Ee, bir de şuradan bir gelelim.
Auto class'larımız var. Onlardan da bahsedeceğim. Auto class'ları da arkadaşlar margin'in otomatik olmasını, özellikle deblock konusunda margin auto kullanmıştık hatırlarsanız. Ee, burada ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Buraya geldim. Margin M auto dediğim zaman M X auto, mesela x ekseninde x ekseninde auto yapmak istiyorsunuz şu şekilde. M X auto dediğiniz zaman şu şekilde bir bakalım. Yenile dediğimde bakın soldan ve sağdan otomatik olarak ne yaptı? Boşluk bıraktı ve buraya geldi. Tabi bunun ne olması lazım? Display block olması lazım. Eğer display block değilse bunu yapmayacaktır arkadaşlar. Ki biz imaj konusunda M X auto derken e, dblock olayında kullanıyorduk hatırlarsanız. Burada da aynı şekilde M X auto dersem yapacaktır. Peki buna da M Y auto var mı peki diye baktığınızda M Y auto'yu da kullanalım bir. Yenile dediğimde bakın herhangi bir şey değişmedi. Bu M Y auto'yu kullanabilmeniz için tabi e, belli bir yükseklik ve benzeri değerleriniz olması lazım. Öne, en önemlisi burada M X auto'yu düzgün kullanabilmek arkadaşlar. Bu şekilde. Margin ve padding olaylarımız böyle. Peki burada e, mesela biz bunu container row col ile kullansaydık nasıl olacaktı? Şuraya hemen row olayını bir yerleştirelim. Nokta col M D işte nedir? dört diyelim. Ve bu M D dördün içine de nokta kutu diyelim. Buna da içerik bir dedik. Kontrol S. Yalnız burada tabii ben e, şunu göstermek amaçlı yapıyorum. B G primary dedim. Bunun da arkasına B G danger diyeceğim. Şimdi col'a verdiğiniz değeri bakın şimdi şöyle yapalım. Yenile dediğimde bakın burada col M D dört kırmızı olan yer. İçindeki kutuda burada görüyorsunuz. Burada iç boşluklarını kendi atıyor demiştik. Col M D'nin kendi iç boşluklarının var olduğundan zaten bahsetmiştik. Burada margin olarak mesela diyelim ki burada geldiniz. Margin left diyeceksiniz. Ne diyeceğiz? S değil mi? M S dört dediğinizde bunun dört birim içeriden nasıl hizalandığını şu an daha rahat görürsünüz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. beş de diyebilirsiniz. Daha fazla da diyebilirsiniz. Ama col M D dördün içinde dikkat ederseniz. Burada bir de ne yapabilirsiniz? M S dört dedik. Mesela M T yani margin top beş deseydim ne olacaktı arkadaşlar? Hemen bakalım. Yenile dediğimde e, column büyüyecek. Bakın bu column büyüyecek. Niye? Buradan beş birim e, aşağı attı. Zaten column'ın ne kadar yer tuttuğunu şu burada görüyorsunuz. Yukarıdan da boşluğunu ne yapmış oldu? Bırakmış oldu. Demek ki e, margin ve padding olayları bu şekilde kullanılıyor. Bilmemiz gereken başına M harfi, P harfi alıyor. Bunların yanına T, B, S, E ya da X, Y getiriyorsunuz. Bunlara göre arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş rem'den itibaren başlayıp üç rem'e kadar bize boşluk atıyor. Margin dış boşluk, padding iç boşluk olarak geçiyor arkadaşlar. Margin ve padding konuları bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.